Karabük'te otoparka bırakılan şüpheli valiz, bomba imha uzmanı tarafından fünyeyle kontrollü olarak patlatıldı. Valizden kıyafetler çıktı. Olay, kent merkezindeki bir otoparkta meydana geldi. Vatandaşların fark ettiği sahipsiz valiz yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Ekipler çevrede geniş güvenlik önlemi alarak otopark ve çevresini yaya ile araç trafiğine kapattı. Olay yerine gelen bomba imha uzmanı, yaptığı incelemenin ardından valizi fünyeyle kontrollü şekilde patlattı. Patlama sonrası yapılan kontrolde valizin içerisinden kıyafetler çıktığı belirlendi. Polis, valizi bırakan kişinin tespit edilmesi için çalışma başlattı.